Çıktı bu Mustafa İslamoğlu. Bak, sakin olun. Mustafa İslamoğlu Diyanet İşleri Başkanlığı'nın bütçesini sayarak, camilerine hakaret ederek, imamlarına hakaret ederek, tüm personeline hakaret ederek ağza ne geliyorsa söyledi. Bir de şiir gibi yazmış metinlerini. Bana videoyu attılar. Bazı hocalarımız, ya nasıl dayanayım ben buna? Çıktı dedi ki kendisi, ben araştırdım, biraz da araştırma yaparak geldim. Not, not aldım bir iki tane. Hemen beş on dakikada anlatacağım size. Çıktı dedi ki bu zat bilmem kaç bin tane imam, doğru. Türkiye'deki personel sayısı en çok olan kurumlardan biriyiz. Elhamdülillah. Çünkü kimsenin gitmek bile istemediği, yolunu bile bilmediği dağların başında köylere imam gönderiyor Diyanet İşleri Başkanlığı. Ya hocam parayla gönderiyor. Git bak bakayım sen o parayla kalabilir misin orada? Bir git de gör. Bir git de gör. Fedakar arkadaşlarımız gidiyor. Bir imam demek önder demek. Bir imam demek senin nikahında bulunan demek. Çocuğunun doğduğunda kulağına ezanı kâmeti okuyan demek. Öldüğünde seni yıkayan demek. Gömen demek. Kefenini saran demek. Her gün beş vakit namazını emanet ettiğin adam demek. Tabii kendisi camilerde düşman, dine, diyanete düşman biri olduğu için kendi mescidini kurmuş. Kendisi bu işleri Mescid-i Dırar niteliğinde. Mescid-i Dırar'a benziyor. Bu kadar imam var. Bu kadar imam ne yapıyor? Bu kadar cami var. Bu kadar cami ne işe yarıyor? Gösteriş mi? Efendim kurbanlar zenginlerin gösterişi mi? Bu elli milyon liralara yapılan camiler gösteriş mi? Adam bak ya, bütün camilere düşman ya. Bütün camilere başladı saymaya, sövmeye. Ne yapıyormuş? Diyanet ne yapıyormuş diye hakaret ede ede bir de böyle, ama dinledim tabii. Bir bilgi alayım ne diyormuş diye. Demediğini bırakmadı. İmamlar Diyanet neler yapıyormuş diye. Sonra ben onun kendi vakfının sitesine girdim. Arkadaşlara da söyledim. Baktım ki onlar bir şey yapmıyormuş harbiden. Falanca dersi bir isim ki Allah ya Rabbi şeytan kaçar. Falanca ders üç beş tane kitap okuyorlarmış. Tek faaliyetleri bu. Ama en büyük faaliyetleri ümmeti birbirinden bölmek. Şimdi Diyanet İşleri Başkanlığı'nın en büyük hizmeti yeni de başladı. dört altı yaş kurslarını açmak oldu. Ümmetin eğitimi çocukluktan başlar. yedi sekiz yaşında değil. Çocuk eğitimi dört yaşında başlar. Diyanet İşleri Başkanlığı dört altı yaş eğitim öncesi Kur'an kurslarını açarak büyük bir ivme kazandırdı bu işe. Buna karşılar mı? Karşılar. Biz inadına devam mı? Devam.
Gençlik merkezleri açtı. Gençlerimiz köprü altlarında, kahvelerde, bilmem nerelerde hocalarımız gençlik merkezleri açtılar. Kendi çocuklarını evde bıraktılar. Başkalarının çocuklarını kurtarmak için uğraşıyor o hakaret ettiğin imamlar. Gençliği hazırlamaya çalışıyorlar. Kendi nispetince, kendi gücünce. Ya tabii ki arada yanlış imamlarımız yok mu? Tembellerimiz yok mu? Her yerde olduğu gibi bizde de noksanlar yok mu? Var tabii ki. Biz genel hizmeti konuşuyoruz. Ben dandik bir imamım, kötü biriyim diye bütün imamlar mı kötü canım? Orayı düşünme. Hocam şimdi benim camideki demeyin. Genel konuşuyorum. Dua edeceğiz ki önce din adamları düzgün olsun ki toplum güzel olsun, İslam ahkamı galip gelsin. Efendim pandemi döneminde yüzlerce imamımız evlere gidip geldiği için erzak taşıdılar, maaşlarını çektiler, ihtiyaçlarını karşıladılar ve Covid'den yüzlerce personelimiz öldü. Bu filyasyon ekibinde öldü. Sen ne yaptın? Senin vakfın ne yaptı Sayın Mustafa İslamoğlu? Bak bizim imamlarımız ümmete hizmet etmek için canını ortaya koydu. Efendime söyleyeyim, üniversite talebelerine bakım yaptılar. K Y K yurtlarında hala imamlarımız harıl harıl üniversitelere dini manevi eğitim hizmeti veriyorlar. Bir sürü bir sürü işler sayıyorlar. Ya en önemlisi senin gibi fitnecilerin açtığı fitne pisliğini temizliyorlar bizim imamlarımız. İçimizdekilerin yanlışlarına ben karışmam. Bak başka ne yapmış hemen özetle söylüyorum ve bağlıyorum şahsa bir şeyleri. iki bin iki yüz seksen bir öğrenciye burs vermiş Diyanet. iki bin iki yüz seksen bir bu yıl, son yılı söylüyorum. on iki ülkede dışarıya öğrenci göndererek dokuz bin altı yüz tane öğrenciyi mezun etmiş. Diyanet'ten, Diyanet'in çalışmasını anlatıyorum. bir milyon iki yüz yirmi bir bin kişiye yetmiş sekiz milyon lira bu sene, bu sene geçtiğimiz sene yardım dağıtmış. bir milyon iki yüz yirmi bir bin kişiye. Bir tane vakıf kurup ümmeti bölmeye çalışmıyormuş. Milyonlarca mümine, milyarlarca ümmete hizmet etmekle görevliymiş. Diyanet İşleri ve bütün personeli. Bu onları benden iyi biliyor. Bir de şu cümleyle sizi kandırıyorlar. Dev bütçeyle yapıyor bunu. Diyanet bu dev bütçeyi ne yapıyor? Nereye harcıyor? Diyanet'in hemen resmi kaynaklardan aldığım, çeşitli yerlerde farklı çünkü, resmi yerden şimdi gelirken aldığım bütçesi on altı milyar lira. Diyanete devlet bütçesinden on altı milyar lira vakfediliyor. Bunun zaten on beş buçuk milyarı maaşlara gidiyor. Şimdi ben size birkaç tanesini söyleyeyim. Bizim bütçemizin azlığını görün. Maliye Bakanlığı'na yedi yüz yetmiş beş milyar lira.
Ayrılmış. Ayrılacak tabii ya. Devlet var kardeşim burada. Devlet var. Milli eğitime yüz seksen dokuz milyar lira harcanmış. Sayarım daha böyle, vaktinizi almayayım. Yüzlerce milyar lira kurumlara dağıtılmış. Diyanete on altı milyar lira, o da maaş sadece. Çünkü Diyanet İşleri Başkanlığı tüm camilerini, müftülük binalarını, makam araçlarını hep birlikte böyle beraber alıyoruz da o yüzden. Duydun mu Mustafa İslamoğlu? Ahmağa anlatır gibi anlattım. E artık yani. Anlatabiliyor muyum? Anlatabiliyor muyum? Anlatabiliyor muyum? Anlatabiliyorsun, anlatabiliyorsun.